Sektöründe öncüleri temsil eden, birçok göreve imza atmış ve tarihe adını yazdırmış insanları bu sektörde hakikaten birçok ülkenin vatandaşına rol model teşkil eden yetmişe yakın astronotu ülkemizde bu vesileyle ağırlamak büyük bir mutluluk kaynağı. Bugüne kadar otuz üç defa yapılmış, otuz dördüncüsü ülkemize kısmet olmuş bu toplantının Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bizim de uzaya ilk adımımızı atmayı planladığımız bu önemli yılda icra edilmiş olması hakikaten çok değerli bir tesadüf aynı zamanda.
Peki e, uzay yolculuğunun tarihi kesinleşti mi? Bir bilgi verebilecek misiniz bize bu konuda?
Şöyle iki bin yirmi üçün sonlarına yakın icra edilecek.
E, peki Amerika'daki eğitimler nasıl gidiyor?
Yoğun bir şekilde devam ediyor. Ee, yarım bırakmaktan ziyade düzenlenmiş eğitim takviminin arasında zaten planlı faaliyetlerimizden bir tanesiydi bugün burada olmak. Ee, sıkı bir şekilde eğitimlerimizi sürdürüyoruz. Ee, fırlatmanın gerçekleşeceği tarihe kadar da e, yoğun bir şekilde bu programın akışı devam ediyor olacak.
Peki eğitimlerde öne çıkan e, birkaç başlık alabilir miyiz? Nelere özellikle dikkat ediliyor? Nasıl bir eğitimden geçiyorsunuz?
Görevin e, icra edilmesine yönelik farklı bileşenler var bildiğiniz üzere. Fırlatmanın gerçekleştirilecek olduğu e, roket, e, Crew Dragon e, kapsülü, sonrasında I S S'in içerisinde icra edeceğimiz on dört günlük faaliyet takvimi ve sonrasında e, dünyaya dönüş. Dolayısıyla bu görev içeriklerinin tamamını kapsayacak şekilde gerek nominal, e, rutin e, operasyonun akışı, gerekse acil durum senaryolarına ilişkin e, bütün eğitim içeriklerini e, bugüne kadar kapsadık. Kalan sürede de e, kapsadığımız ve tamamladığımız bu eğitimlerin fırlatmaya kadar e, taze bilgiler olarak e, muhafaza ettirilmesi açısından e, tekrarlarını gerçekleştiriyor olacağız.
Fiziksel anlamda hazırsınız. Peki e, ruhsal ve duygusal anlamda neler söyleyeceksiniz?
Hiçbir sıkıntımız yok. Yani e, bu son dakikada e, dahil olduğumuz ya da son dakikada adapte olmaya çalıştığımız e, bir görev değil. Bunun mental hazırlığını çok daha önceden zaten yapmış durumdayız. E, gerekse mental gerekse e, ruhsal açıdan son derece hazırız görev için.
Çok teşekkür ederim.
Benim açımdan en değerli kazanım e, ülkemizin gelecek nesillerinin özgüvenini ayağa kaldıracak olan bir görevdir. E, bugüne kadar hayallerimizin limitini, sınırını gözümüzle görebildiğimiz gökyüzü oluştururken artık bu görevle birlikte e, gelecek nesillerimiz uzayın derinliklerine adım atıyor. E, bu görev E, bir hikayenin varış noktası değil, başlangıç noktasını te- teşkil ediyor ve dolayısıyla gelecek nesillerimiz için e, çok büyük bir ivme kazandıracak, onların ufuklarını gözleriyle görebildiği gökyüzünün çok ötesine taşıyacak olan bir görevdir.
Neler söyleyeceksiniz?
Son derece heyecanlıyız. Eğitimlerimiz Nisan ayından beri devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde ve tabii ki Uluslararası Uzay İstasyonu'nda kendi modülüne sahip diğer ülkelerde, Japonya, Avrupa gibi ilgili modüllerde aşinalık eğitimlerimizi de devam ettirdik. Oldukça yoğun, oldukça seyahatli, oldukça da heyecanlı bir eğitim programı devam ediyor. Fırlatma yaklaştıkça tabii ki bu heyecan gitgide artacak. Biz de büyük bir merakla o günü, o kutlu anı bekliyoruz.
Ee, peki e, bu yolu açacaksınız ilk Türk uzay yolcusu olarak. Arkanızdan gelecek nesillere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz? Ee, neler önerirsiniz bu yolculuk için?
Bu yolculuk tabii ki bizim esasında insanlı uzay yolculuğumuzun bu gerçekleştireceğimiz görev başlangıcı niteliğinde olacak. Ee, şu anda ilk adımı atıyoruz. Bu bir ilk adım görevi. Devamında gelecek nesillerin bu süreci devam ettirmesi çok kıymetli. Onlara benim vereceğim en büyük tavsiye naçizane heyecan duydukları, gönüllerinde gerçekten onları e, heyecana bürüyen disiplin, uğraş her neyse e, onu büyük bir heyecanla peşinden koşsunlar, ona devam etsinler. Mesele illa mühendis olmak, illa bilim insanı olmak, illa teknik bir alanda bir kariyer sahibi olmak değil. Artık uzay çok geniş bir yelpazeye yayılıyor, ticarileşiyor. Ticarileşen uzayda hem alçak dünya yörüngesinde hem de derin uzayda, ay ve ötesindeki araştırmalarda her disiplinden insana ihtiyacımız var. Dolayısıyla onları heyecanlandıran alan her neyse ona büyük bir e, şevkle sarılsınlar, peşinden koşsunlar. Eğer uzay onların e, heyecanını böyle canlandıran bir olgu ise eğitimini gördükleri alan her neyse onunla uzayı birleştirmeleri artık çok daha kolay.
E, e, bu görevle ilgili bir e, yedeklik durumu söz konusu anladığım kadarıyla. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Siz de e, e, tabii ki çok isteklisiniz.
Hı hı. Şöyle, bizim esasında iki farklı görevimiz var. Bir tanesi bu yılın sonunda, belki önümüzdeki yılın başında gerçekleştirilecek olan Uluslararası Uzay İstasyonu'nda icra edeceğimiz Türk Astronot ve Bilim Misyonu projesi. Bu misyon kapsamında aynı zamanda Virgin Galactic firmasıyla muhtemelen iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreği içerisinde bir yörünge altı uçuş gerçekleştireceğiz. Ben hem Uluslararası Uzay İstasyonu görevinin bir e, yedeği olarak, e, Alper Gezeravcı'nın yedeği olarak hem oradaki süreçlere e, vakıf olup oradaki eğitimlere katılıyorum. Hem de Virgin Galactic uçuşumuzda gerçekleştireceğimiz bir takım bilimsel deneylerle ilgili çalışmalarıma devam ediyorum. Oradaki eğitim süreçleri devam ediyor. Dolayısıyla e, benim bu projeye ilk başlarkenki duygu ve düşüncem asil veya yedek, ondan bağımsız olarak hiçbir önem ifade etmeden Misyonun başarıyla gerçekleştirebilmesi için elimden gelen bütün desteği vermek şeklindeydi. Hala da aynı duygu ve düşünceleri devam ettiriyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olunuz.